Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda AKP'den dolar TL'yi 5 lira yapma hamlesini anlatacağım size. Öykü gerçekten ilginç. Hakikaten başıma çok ilginç bir şey geldi. Ona istinaden de bu videoyu yapma kararı aldım. Şimdi geçtiğimiz gün Levent Çarşı'da yürürken ofisten çıktım değerli arkadaşlar. Orada bir izleyicimiz, yaşlı bir amcamız, mütedeyyin bir amcamız belli, beni tanıdı. Yanıma geldi. Dedi ki Evren Bey dedi, bak dedi reis dedi Ayasofya'yı dedi ibadete açıyor dedi. Şimdi sen buna da karşı gelirsin. Ben anladım tabii, Avrasya Yatırım'ı izleyen AKP'li bir amcamız. Teşekkür ediyorum, ellerinden öpüyorum bu vesileyle. Yine izliyordur kuvvetle muhtemel. Ben de kendisine şunu söyledim. Dedim ki şimdi Türkiye toprakları içindeki bir alanda elbette ki devletin söz hakkı kesindir. Yani bu sözün üstüne başka söz söylenmez. İkinci nokta şu. Burada bir kılıç hakkı söz konusudur. Yani Ayasofya'yı alan Fatih Sultan Mehmet Han'dır ve o büyük hanın dediği neyse o olur. Yani cami yapmıştır, cami olacaktır. Eğer basket sahası yapsaydı basket sahası olurdu. Bu tamamen Fatih Sultan Mehmet Han'ın iradesidir. Buna saygı duymak gerekir. Bu bir kültürel mirastır. Aynı şekilde bu ülkenin %99'u da Müslümandır. Bu tip bir kararın olmasında bir ben anormallik görmüyorum dedim. Üçüncüsü, ama benim için önemli nokta şu dedim amcaya. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı bak ben buna karşı değilim. Elbette Ayasofya cami yapılsın. Sayın Cumhurbaşkanı birkaç yıl önce Tekirdağ mitinginde ne demişti? Bunu herkes öğrendi. İşte Sultanahmet var yanında, onu bir doldurun. Ondan sonra bakarız durumlara. Yani bu işin bir siyasi boyutu var. Bu bir oyun, biz tezgaha gelmeyiz demişti. Şimdi o zaman şunu sormak lazım. Ayasofya neden şimdi açıldı diye. Bunun cevabını düşünmekte fayda var dedim. Ve sonra dedim ki yani evet tamam Ayasofya açıldı. Buna zaten aklı başında kimsenin karşı çıkma gibi bir durumu olamaz. Ama bizim an itibariyle odaklanmamız gereken konu acaba Ayasofya'nın açılması mıdır? Yoksa başka büyük problemlerimiz var mı? Bizim tek derdimiz Ayasofya'da namaz kılamıyorduk. Bu muydu acaba problemimiz dedim. Ve bakın şöyle net rakamlar var karşımızda. Geniş tanımlı işsizlik 18 milyona geldi arkadaşlar. 85 milyon nüfus var bu ülkede. Küresel sağlık sıkıntıları nedeniyle işsiz sayımız 11 milyonu geçti.
Sırf bu sağlık sorunları nedeniyle 11 milyon işsiz yaratıldı diyelim. İstihdam bir yılda 2,5 milyon kişi azaldı. Vatandaşın kredi kartı borcu 700 milyarı geçti. Reel sektörün döviz açığı 170 milyar dolar arkadaşlar. Ve bakın çok ilginç bir rakam daha vereceğim size. Bankaların kredi olarak dağıttığı rakam 3,2 trilyon ama bankalarda mevduat olarak duran 3 trilyon 60 milyar lira. Yani 198 milyar liralık bir eksi durumumuz var. Şimdi bütçe açığına bakalım. Bütçe açığı da 200 milyarı falan bulacak bu yıl. Peki nasıl kapanacak arkadaşlar bu bütçe? Ya zam yapılacak ya dışarıdan borç alınacak. O dışarıdan alınacak borçları kim ödeyecek kıymetli arkadaşlarım? Siz ve çocuklarınız ödeyecek. Dolayısıyla şimdi bakın, yabancı bırakmış kaçmış, yerli dolara sığınmış. Bu ülkenin vatandaşı bile TL'yi bırakmış dolara sığınmışsa, şimdi bunları çözmek gerekirken bizim ana sorunumuz Ayasofya mıydı? Tabii biz sohbet ediyoruz böyle. Çok da güzel bir sohbet oldu. Çok da mutlu oldum ben. Ve akıllara zarar bir şey dedi amca. <laughs> Hakikaten şimdi dinliyorsa da kusura bakmasın. Yine diyorum. Ya bizim dedi duamız yeter dedi. AK Parti hamleyi yapacak. Dolar da dedi Allah'ın izniyle 4'e 5'e düşecek dedi. Şimdi ben de şunu dedim. İnşallah düşer. Doların düşmesini en çok ben istiyorum. Bunu karşısında durulmaz. Yani ben de dolar milyarderi değilim. Aman dolarım olsun da dolar yukarıya gitsin. Ama şimdi doları düşürecek dinamiklerle Ayasofya'da namaz kılma hadisesi arasında bir bağ yok yani. Hani Ayasofya'da namaz kılarak Türkiye'nin sorunlarını çözemediğimiz gibi doları da düşüremeyiz dedim ben amcaya. Ama amcamızın bu tavrı bana direkt Osmanlı'yı hatırlattı. Aslında esas problemi bana gösterdi. Yani değerli arkadaşlarım, ulus olarak karşımızdaki problem halkımızdaki bilgi eksikliği. Hangi soruna hangi teşhisi koyup hangi sorunu nasıl çözeceğimize dair halkımızın birçoğunda bir eksiklik olduğunu ben üzülerek gördüm. Bakın bu tavır bana direkt Osmanlı'yı hatırlattı. Nasıl hatırlattı diyeceksiniz. Bakın geçtiğimiz günlerde 6-7 Temmuz'da Osmanlı'nın böyle sürekli zaferleri anlatılır, kahramanlık hikayeleri vardır. Ama 6-7 Temmuz'da ne vardı biliyor musunuz? Türk tarihinde çok büyük bir kara leke olan Çeşme baskını vardı. Nedir Çeşme baskını değerli arkadaşlarım? Bakın anlatayım size. Bunun dolarla amcayla olan bağlantısını da söyleyeceğim. Şimdi 6-7 Temmuz 1770'te Rus Çariçe 2. Katarina Kafayı Osmanlı'ya takmış. Bir şekilde Osmanlı'yı aşağılardan, İstanbul'dan sürmek istiyor. Bir güç mücadelesi var. Ruslarla İngilizler arasında, Osmanlı'yla Rusya arasında ve iki tane donanma yaptırıyor arkadaşlar. Birincisi Karadeniz donanması. Boğazlardan geçip sıcak denizlere inemiyor. Osmanlı'yı tam İstanbul'u güneyden kuşatamıyor. Çünkü boğazlar kilit atmış durumda. Diğeri Baltık donanması. Baltık donanmasını yapıyor ve Ruslar Osmanlı donanmasının Ege'de gayet böyle rahat bir şekilde yayıldığının istihbaratını alıyorlar. Ve Baltık donanması arkadaşlar bakın kuzey taraftan Norveç, İsveç oralardan hareket ederek İngiltere'nin yanından geçiyor. Cebeli Tarık'tan Akdeniz'e giriyor. İngilizler bunu görüyor. Dönemin padişahına söylüyorlar. Dönemin padişahı da Kaptanı Derya yani donanma başkanı Hüsamettin Paşa'ya diyor. Diyor ki bakın diyor İngilizler geliyor, hazır olun, talim yaptırın, dağılmış bir durumdasınız, sizi Ruslar boğacak. Hüsamettin Paşa başta padişaha ne diyor biliyor musunuz? Devletlum diyor hiç merak etmeyin diyor, benim dualarım bu donanmayı korumaya yeter. Ruslar kuş olup da uçacak mı? Oradan buraya yol yok zaten diyor. Adamın coğrafyadan haberi yok. Yani bir problem var. O problemin karşısında bir çözümden haberi yok. Teşhisten hiç haberi yok. Tamamen öylesine yaşamış yani. Ve ne oluyor sonunda arkadaşlar? Ruslar geliyor İngilizlerin istihbaratına rağmen Osmanlı donanmasını Ege'de sıkıştırıyor. Hüsamettin Paşa bir de Çeşme'ye sokuyor bütün donanmayı. Ruslar orada Allah ne verdiyse bütün Türk donanmasını yakıyor. Bütün denizci askerlerimizi öldürüyor. Ondan sonra bir tek bu işten her zamanki gibi Hüsamettin Paşa kurtuluyor ama arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla değerli arkadaşlarım, şimdi burada ne duayla kuru düşürebiliriz ne de Ayasofya açıldı diye bazı arkadaşlarımızın dediği gibi kurda böyle rekorlar bekleriz. Yani şimdi burada Ayasofya'yla bir kur arasında bağlantı kurmak yanlış. Neden? Burada kur yine artacak arkadaşlar ama kurun artma sebebi Ayasofya olmayacak. Ekonominin kötü yönetilmesi bir şekilde dolar TL kurunu yukarıya çıkartacak ve burada aman işte efendim Amerika kızacak da Ayasofya'dan dolayı Türkiye'ye saldıracak, kuru artıracak. Arkadaşlar Amerika deli mi? Türkiye'deki ekonominin, Merkez Bankası'ndaki rezervlerin eksi olduğunu çok net görüyor. Dolayısıyla şimdi Amerika saldıracak, kuru yükseltecek. Ondan sonra da ne diyecek hükümet? İşte bakın sorumlusu bu. Amerika'da bütün ihaleyi üstüne alacak. Yani son 10 yıldır yanlış yönetilen ekonomideki bütün sorumluluğu Amerikalılar böyle aptalca bir saldırıyla üstlerine alacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ama bu kur artacak. Neden artacak? Ekonomi kötü yönetildiği için. Odaklanmamız gereken sorunlara odaklanmayıp insanların algısını ekonomiden başka taraflara çekmek için enerjiyi sarf ettiğimiz için bu kur tekrardan yukarıya gidecek. Burada önemli olan esas soru şu. Yani biz eğer Birleşik Devletler'le bir ihtilaf arıyorsak arkadaşlar, dönüp şuna bakmamız lazım. Bakın geçen haftalarda çok önemli bir veri akışı yaşandı. Hani kur artarsa eğer bundan artar. Yani Ayasofya'dan artmaz. S-400 sistemi arkadaşlar bir şekilde test edildi. Türk uçakları kullanıldı ve oraya sanal atışlar yapıldı. Radarda kilit atıldı, yakalama çalışmaları yapıldı. Dolayısıyla bakın burada Amerika'da bu küresel sağlık sorunlarının etkisi geçtikten sonra çok önemli bir tarihe geliyoruz arkadaşlar. 3 Kasım. 3 Kasım'da Amerikan seçimleri var ve burada Amerika'da Trump seçimi kaybederse ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı gerçekten koruyan bir isim. Amerika'da belki de tek koruyan isim. Bu noktada dengeler değişir, denklemler değişir. Türk-Amerikan ilişkileri tekrar masaya yatırılır. İşte burada Biden, ki tarihine bakın adamın, hep Türkiye aleyhine nerede yasa varsa, Ermeni yasası, Rum yasası, efendime söyleyeyim hangi konu varsa hep altından çıkmış. Dolayısıyla burada S-400'dür, Fırat'ın doğusudur, Kuzey Suriye'dir, Kuzey Irak'tır. Bu konularda çatır çatır Türkiye'den taviz isteyecek arkadaşlar. Ve o tavizi vermezsek işte orada mevzular karışabilir. Yoksa burada Ayasofya'nın hiçbir şekilde Amerikan reel politikasına katkısı yok. O yüzden Amerikalılar da attığı taşın ürküttüğü kurbağaya değmesini ister. Gönlünüz rahat olsun. Ayasofya'dan bu kur artmaz. Ama Kasım'dan sonra Biden seçilirse orada Türkiye'den tavizler istenir. Bu tavizler verilmezse artı bir de zaten turizm geliri yok arkadaşlar. İhracat düşmüş, rezervler ekside. Bütün bunlar kusursuz bir fırtınaya oluşturup kış aylarını bize oldukça zorlu geçirecek. Ben yine de amcamın kalbini <laughs> kırmayayım buradan. Ayasofya'da belki onunla beraber de namaz kılabiliriz. Kim bilir, denk düşeriz. Ben bütün bu işe sevinen Müslümanları tebrik ediyorum. Gözünüz aydın diyorum. Güzel bir olay ama lütfen ne karanlık senaryolar ne de buna bağlı olarak aydınlık senaryolar yazmayın. Çünkü Dinin yeri ayrı, ekonominin yeri ayrı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.